Merhabalar dostlar, arkadaşlar 30 Ekim 2024 tarihinde seans kapanınca Denizbank AŞ'den pay alım satım bildirimi geldi. Bakın önemli haber arkadaşlar. Neden önemli? Eylül ayı civarında 4,5 lira olan Deniz Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hisseleri arkadaşlar 12 liraya yaklaşık olarak da 3 katına, 3 katı değil ama 3 katına çıkmış bir hisseden bahsediyoruz. Bakın yaklaşık 1,5 ayda falan arkadaşlar, 1,5-2 ayda ve buradan da patron satışı demeyelim de hakim ortak satışı başlamış gibi gözüküyor. Dikkatli olmakta fayda var. Şu anda kapanış fiyatı 11 lira 38 kuruş. Dün tavanda kapattı, onu da söyleyelim. Şimdi baktığım zaman ne diyor? 25.10.2024 tane Deniz Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ payla ilgili olarak 10 lira 22 kuruş 10 lira 72 kuruş arkadaşlar. Bakın 25 Ekim'de kaç liraydı hemen onu da söyleyelim arkadaşlar. Gün içerisinde 25 Ekim'de kapanışı 10 lira 40 kuruştan yaptı. Yani arkadaş biraz aşağı doğru hafiften verdirmiş gibi gözüküyor. 2 milyon 340 bin 841 adet satış gerçekleştirmiş gözüküyor arkadaşlar. Böylelikle ortaklığımızın payı %74'e düşmüş diyor. Kim diyor? Denizbank. Ne için? Hangi hisse için? Deniz Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı için. Yani hisse satışı 2 milyon. Arkasından bir de yetmedi. Bir tane daha haber gönderdi. Bu da yine 30 Ekim 2024 21.48'de yine Denizbank pay satım bildirimi olarak. Bu sefer diyor ki 28 Ekim 2024'te diyor Deniz ve Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı paylı olarak 10 lira 25 kuruş ve 10 lira 55 kuruş ki hisse şu anda 11 lira 38 kuruş, onu da söyleyelim. Fiyat aralığından 1 milyon 659 bin 159 TL toplam nominal tutarlı satış işlemi ortaklığımıza gerçekleştirmiştir diyor arkadaşlar. Böylelikle 4 milyon adet hisse satmış gözüküyor. Toplam elinde şu anda 295 milyon adet hisse kalmış gözüküyor ve şirketin %173'ü elinde. Yani bu patronun arkadaşlar, daha doğrusu hakim ortağın tepeden satması biraz manidar artık, yani 3 kata yakın bir artıştan bahsediyoruz. Çok da manidar değil aslında da, yani haberiniz olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.